Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Çorlu nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Marmara bölgesinin Trakya bölümünde yer alan Tekirdağ'ın en büyük ilçesi olan Çorlu idari yönden 26 mahalleden oluşmaktadır. Tekirdağ merkezine 38 km uzaklıkta olan Çorlu, Ergene Havzası'nda ve Trakya'nın merkezi bir yerinde plato yüzeyinin üzerindeki düzlükte yer almaktadır. Yani Çorlu Tekirdağ'a bağlı diyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.